Benim iki dünyam var. Biri hepinizinkine benzer. Bol sesli senfoni orkestrası gibi. Gürültüsü hiç eksik olmaz. Diğeri ise olabildiğince sessiz. İlkinde sese doğru giderim, ikincisinde sadece işaretleri izlerim. Ben bir kodayım. Koda, hayatımızın içinde olan ancak çoğumuzun bilmediği bir terim. Ebeveyni işitme engelli olup, kendisi işitme engelli olmayan çocuklar için kullanılan bir terim. Koda, yazıldığı kadar kolay bir şey değil. Böyle kısa bir kelime, yaşamda nasıl uzun hikayelere sebebiyet veriyor bilemezsiniz.
Bu eski telli beşikler varmış. O telli beşiklerde beni uyuttuklarında gecenin bir yarısı ben çok böyle ağlamaya başlamışım. E tabi bizimkiler duymuyor. Duymayınca haliyle e, o zamanlar böyle gecekondulu bir mahallede oturuyorduk. Bir üst gecekondudaki komşu gelip bu kız niye susmadı, bu, bu kız niye bu kadar ağlıyor diyerek kapıyı çalmışlar. Baktılar kapıyı açan yok, kapıyı kırıp girmişler içeri. Babamlar da eve baskın oluyor diye panik yaşamışlar önce ama sonra bir bakmışlar ki benim kafam o beşiğin o iki telin arasına girmiş ve ben mosmor olmuşum, ölmek üzereyim. Hani komşu kapıyı girip girmese, kırıp girmese belki ben kurtulamayacaktım. Belki orada öyle artık ağlaya ağlaya boğulup gidecektim yani. Bu olayı yaşadıktan sonra babamlar şöyle bir çözüm bulmuşlar: koluma ip bağlamayı. Ben uyurken koluma ip bağlıyorlar. Bir ipin ucunu da, yani diğer ucunu da kendi koluna bağlıyorlar ve ben her hareket ettiğimde uyanıp uyanıp bana bakıyorlar. Ve şu an ben işe gittiğimde kızımın öğle uykuları var mesela. Ben işe gittiğimde kızım öğlen uyurken babam aynı uygulamayı kızıma yapıyor. Koluna ip bağlıyor, kendi koluna ip bağlıyor ve öyle uyumaya devam ediyor.
Demet, koda olmanın zorluğunu daha bebekken yaşamaya başlamış. O zamanlar daha farkında olmasa da büyüdükçe ağır bir sorumluluğu da sırtına almış. Bu durum onun erken büyüyüp olgunlaşmasına da neden olmuş. Tıpkı diğer kodalar gibi.
Ben çok küçük yaşta anneme babama ebeveynlik yaptım. Hani o şekilde büyüdüm. Biz anadan evet meslek sahibi doğduk. Çünkü ilk konuştuğumuz dil bu. Annem babama ben altı yedi yaşında doktora götürdüğümü hatırlıyorum. Doktor soru soruyordu. Ben babama anlatmaya çalışıyordum işaret diliyle.
Özellikle okul çağına geldiklerinde diğerleri gibi olamamanın üzüntüsünü hissedip bocalarlar. Bir tarafta sessiz dünyaları, diğer tarafta çok sesli hayat. İkisi arasında bağ kurmak bu yaştaki çocuklar için zordur. Çoğu da hüzünlü bir anıyla hatırlar o yılları.
İlkokul birinci sınıftaydık. O zaman işte okul bizi şey yapıyordu. Sınıf sınıf gezilere götürüyordu. İşte oraları anlatıyordu. P T T ne işe yarar? O dönemlerde telefon sadece jetonlu ve ankesörlülerde vardı. Sırada bana geldiğinde jeton işte hoca anlatıyor. P T T'de ankesörlü telefonda arama nasıl yapılır? Jeton atılır, numara çevrilir, karşı taraf çalar, karşı tarafın açması beklenir, ondan sonra konuşulur. Nasılsın, iyi misin falan diye. Hani muhabbet nasıl edilir onları bile anlatıyordu. Sıra bana geldi. Ben jetona bakıyorum, ankesörlü telefona bakıyorum. Hoca bana bakıyor, bekliyor. Ne oldu Demet dedi. Benim arayacağım kimsem yok ki dedim. Hoca da o zaman hatırladı benim ailemin işitme engelli olduğunu. Çok ezilmiştim o anda. Arayacağım kimse yok.
Demet'in geçmişe dair unutamadığı anlardan biri de babasına eşlik etmek için katıldığı veli toplantısı.
Bir veli toplantısı olduğunda e, hatırlıyorum. E, babam zaten iş yeri yakın olduğu için babam gelmişti. Babamla biz böyle oturduk sırada. E, normalde öğrencileri almıyordu sınıfa ama işte babam işitme engelli diye hoca beni de almıştı içeri. Babamla yan yana oturdum. Bir kırk dakika falan sürmüştür belki, yarım saat sürmüştür belki. Babam böyle baktı, baktı, baktı. Hiç çıtımız yok yani zaten konuşan bir şey yok. Hoca anlatıyor, veliler bir şeyler söylüyor, karşılıklı konuşuyorlar falan. Biz sadece böyle baktık, baktık, baktık. Toplantı bitti, çıktık. Bizimle ilgili hiçbir muhabbet yok. Ha, benimle ilgili bir şikayeti varsa da zaten anlatamazdı. Anlatsa da babam anlamazdı. Bir diyalog yoktu yani. Veli toplantısına öyle boş boş baktı çıktı yani babam. Onu hatırlıyorum ben.
Zaman böyle akıp gitmiş işte. Şimdi Demet de anne. Küçük bir kızı var ve çalıştığı için kızına anne babası bakıyor. Aslında bir bakıma küçük kız da onlara. Zamanının çoğunu dedesiyle geçiren İlknur, onun kulağı olmuş durumda. Anlayacağınız anne kız aynı kaderi paylaşıyorlar.
Bunun örneklerini şimdi kızımda yaşıyoruz. Kızım da aslında bir yerde ebeveynlik yapmaya başladı. Mesela e, kapı çalıyor. Her kapı çaldığında bizimkiler kapıyı açmasınlar diye ışık sistemi bağlatmadım eve. E, herkes eve kendi anahtarıyla girip çıkıyor. Ha, ola ki anahtar unutuldu veya kapı çaldı. Kapı kırılacak derecede çaldı. Babam duymuyor zaten kapıyı ama kızım babamı kapı çalıyor diye yönlendirebiliyor. Hani benim e, bu zamana kadar yaptığım hayatla babam arasındaki o oluşturduğum köprüyü şimdi kızım oluşturuyor.
Merhaba. Aşure getirdim size. Afiyet olsun.
Yani zaten bir yönlenme var yani. Bir şey anlatmaya çalışırken hep parmakla hı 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 yapıyor. Ve anlamaya da çalışıyor, anlatmaya da çalışıyor. O da kabullendi yani herhalde benim gibi, ben nasıl çocukken kabullenerek büyümüşüm. O da herhalde kabullenerek büyüyor şu an.
İnsanın çocukken yaşadıkları aklının bir köşesinde kalır. Ne vakit ebeveyn olur, o zaman akılda kalan her anı ayrı bir anlam kazanır. Çünkü yaşadıklarına farklı bir gözle bakmaya, anlamaya başlar. Tıpkı Demet gibi.
Aslında çocukluğumu annemle babamın benim çocuğuma bakarken, onu büyütürlerken nasıl büyüdüğümü öğreniyorum. İşte o örneklemeleriyle, ha demek ki beni böyle besliyorlarmış. İşte yemek yedirirlerken demek ki bana bunları yediriyorlarmış. Bu şekilde yediriyorlarmış. Çocuğumla birlikte örneklemeleri yaşayarak görüyorum. Ben de nasıl büyüdüğümü şu an çocuğumla birlikte öğreniyorum. Konuşma yetisi olarak da benimle aynı şeyleri yaşıyor. Mesela ben evet çift dilli büyüdüm. Benim kızım da çift dilli büyüyor. Ee, konuşmadan önce işaretlere başladı benim kızım. E, ben işe gidince sürekli onunla baş başa kaldığı için. Hep böyle işte parmağıyla işaret etmeye çalışıyor. Bazı işaretler geliştirdi kendince. Bir bebek dili oluştu. Bebek, dedeyle torun arasında özel bir dil oluştu. Onu kullanmaya başladı. Yani diyorum ki yani herhalde bu kız da benim kaderimle, benim kaderimi yaşayarak büyüyecek. Benim izimden geliyor çünkü. Dediğim gibi yani ben de onunla birlikte nasıl büyüdüğümü görüyorum işte.
O da her anne baba gibi kendi yaşayamadığı, içinde ukde kalan şeyleri kızına yaşatmaya çalışıyor. Eksik kalan ne varsa tamamlamaya. Çoğu insana göre küçük şeyler belki bunlar.
Anne diyorum, evet annem duymuyor, efendim kızım diyemiyor. Şu an kızım ne kadar konuşamasa da bağırıyor sonuçta bana. Efendim canım, efendim aşkım, efendim kızım diye dönüp bakıyorum. Diyorum ki ya ben bu duyguyu hiç yaşamadım. Aslında şimdi farkına varıyorum diyebilirim anne olduktan sonra.
Endişeleri de yok değil. Çünkü küçük kızı şimdiden işitme engelli olarak büyüyor. İlknur her ne kadar dünyanın sesini duysa da sessizliğin dilini anlamaya çalışıyor.
Mesela bir psikolog arkadaşım şeyi söyledi bana. Hani çocuk konuşmaya başlayacak ama konuşmaya başladıktan sonra ileride e, konuşmasında bir duraklama olabilir. Bir suskunluğa dönebilir. Ama hiç endişelenme, tekrar konuşmaya başlayacaktır. O dedeyle ve anneanneyle birlikte olduğu için dede ve anneannesinden e, onlar gibi olması gerektiğini düşünerek bir duraklama yaşayacak. Ama bunu da atlatacaktır deyip de şimdiden benim panik olmamı engellemeye çalışan arkadaşlarım var.
İlknur daha şimdiden işitme engellilerle arasında farklı bir bağ kurmuş durumda. Onları anlamaya çalışıyor. Kendine daha yakın hissediyor.
Özellikle Fatma teyzem, işitme engelli olan, çok ciddi bir şey var aralarında, bir bağ oluştu. O teyzemle gördüğü zaman onun kucağından inmek istemiyor mesela. Diğer teyzelerim de var, onlar da konuşabiliyorlar ama onlara böyle çok şey yapmıyor. En çok da işitme engelli olan teyzeme gidiyor. Herhalde onu daha böyle dededen dolayı, işte anneanneden dolayı onu daha çok yakın görüyor belki de kendine.
Demet'in kendisiyle barışık olmasını sağlayan en önemli şey, ailesinin o sessiz ve büyük sevgisi. Babasının hayata olan bağlılığı. Bir engelin hayattan zevk almaya mani olmadığını gördükçe yaşama daha fazla sarılıyor.
Sosyal anlamda çok şey, babam gezmeyi çok sever. Yani aslında hepsi gezmeyi çok seviyor. Baktığın zaman işitme engellilerin hepsi gezmeyi çok seviyor. Onların kültürü o zaten. İçlerinde fotoğrafçı, çok güzel fotoğrafçı olanlar var. Hatta bir tanesi bunu meslek haline getirdi. Bursa'da bir arkadaşımız var. Benim babam da resim çiziyor mesela. Yani ben babamın yeteneğini biliyordum ama bir türlü onu şeye gönderememiştim kursa. Çünkü iletişim kuramayacak bilmem ne. Hocalar işte işitme engelli, biz onunla nasıl iletişim kuracağız deyip kabul etmek istemeyenler oldu falan. Bunları hep yaşadığımız için bir gün tesadüf Ee, benim Bursa'da bir teyzem var. O teyzem resim kursuna gidiyormuş. Ben de dedim ki babam da seninle gelsin. E babanın yeteneği var mı dedi. Var dedim. Yani babamın kara kalemi çok iyi, bunu geliştirebiliriz dedim. Teyzem de tamam dedi, ben bir hocayla konuşayım dedi. Hocasıyla konuştu. Hocası da çok sevinirim demiş. Aldık götürdük. Babam bir başladı kara kalem çizmelere. Oo, sergilere kondu resimler falan. E, çok yetenekleri var ama işte onları artık bulup bulup çıkarma zamanı geldi diye düşünüyorum ben. Çünkü artık emekli. E, çocuk da biraz büyüsün, torun bakıyor şimdi ama onu da kreşe verdiğim zaman o da rahatlayacak.
Türkiye'de yaşayan yüzlerce Koda'dan biri Demet. Bu onun hikayesiydi. Sessiz bir dünyada büyüyüp erken yaşta olgunlaşan o çocuklardan birinin hikayesi.